Selamünaleyküm kardeşim. Birazcık senle sohbet etmek istedim. Çok basit olan birkaç tane soruyla başlayalım mı? Çeşit çeşit tabak düşün. Desenli, motif motif. Sana kirli bir tabak veriyorlar. Başkaları yemek yemiş. Ondan yemek yer misin? Yemezsin. Bir sürü kişi o bardaktan su içmiş ama mutfak bardak dolu. Sana bu sudan iç deseler hayır temiz bardak var dersin. Eski püskü elbise. Giyilmiş, yırtılmış, kirlenmiş, çamur olmuş ama bir sürü elbise var. Bunu giy deseler o elbiseyi giyer misin? Hayır, birçok elbise var. Neden ben bunu giyeyim ki dersin. Değil mi? Şimdi Musa Aleyhisselam'a geçmeden bir misal verelim. Mesela binlerce yıl önce yaşamış bir insan günümüze gelse telefon bilmiyor, para bilmiyor, günümüz şartlarını bilmiyor, kargoları da bilmiyor. Ona söylüyoruz işte ben bunu çok beğeniyorum, bu kutudan sipariş veriyorum. Yabancı biri bize getiriyor. O algılamaz değil mi? Anlamaz, bilmez. Nasıl ya bu kutudan bu nasıl geliyor? Telefonu bilmiyor çünkü. Kargo şirketini bilmiyor çünkü. İşte bizim yaptığımız da bu. Bir şey istiyoruz, böyle istiyoruz. Bu kadar görüyoruz böyle. Ben niye bu yoldan gitmedim? Sanki tek bir yol var gibi. Şimdi kendi hayatımız böyle, akrabamız, arkadaş çevremiz, yapımız. Halbuki Allah bütün cihetten görüyor. Allah her şeye kadir. İşte burayı atladığımız için canımız yanıyor. Şimdi birebir sohbet ediyoruz dedik ya, en basit. Şimdi ben kendi hayatımı okumaya çalışsam ben ne yaptım? Fatih'teki medresedeki hocalarımdan ayrıldığımı sandım. Taşınmayla beraber bitti. İlmim bitti, medrese hayatım bitti, okumalarım, artık içlerinde olamayacağım, çok zor bölgedeyim, çocuk okutamam. Yo okuturum, evimde okuturum. Bak Peygamberimizin mescidi kummuş, çatısı bile yokmuş, hurma dallarıyla örtmüşler. Tamam evimde okuturum. Allah kapı açtı. Küçük bir mescit. Tamam mescit var, eşyaları da etraftan hallederiz. Sonra WhatsApp ne, Instagram ne bilmiyoruz. Mescide kaç kişi sığdırırız? En fazla yüz kişi. En fazla yüz kişiye Kur'an öğretirsin. Ama sosyal medyada binlerce, on binler, yüz binler, inşallah milyonlar olsun. Sonra hala okuyamıyorsun hadiseyi. Allah'ım bizi daha ilerlet, böyle olmasın, şöyle olmasın. E tamam, Türkiye'nin birçok şehrinden var. Kanada, yurt dışı, Amerika, Hollanda, bir sürü kapıya geliyorlar. Ben dua ediyorum, biz dua ediyoruz. Allah'ım ilerlet bizi ya Rabbi, Allah'ım bizi ilerlet. İlerlemek nasıl olur? Sadece dua. Kapıya gelen, yasal değilsiniz. Bu nasıl mescit? Yasal değilsiniz. Ne yapıyorsunuz?
Bak, gelen düşmanla Allah seninle konuşuyor. Yasal değilsiniz. Bir şeyler yap. Öyle öyle bir bakıyorsun ki aslında işte talebelik döneminde hayalini kurduğun yere Allah seni oraya doğru seni itiyor. Ama senin tek doğrun hocalarımla olmak, onlarla takılmak, onlar hayır, Allah başka cihetlerden senin istediğinin daha güzeli seni ilerletecek ama sen teslim olmadığın için canın acıyor. Ben kendi cihetimden hayatımı bu şekilde okumaya çalışıyorum. İnşallah Rabbim bilinç seviyemi daha da yükseltsin. Sen de kardeşim şöyle uzaktan, çok uzaktan sanki yabancı biri gibiymiş, yabancı biriymiş gibi hayatını gözlemle. Hayatındaki isimleri, olan hadiseleri, ne istiyorsun? O istediğin şeyi gerçekten istiyor musun? İsterken kendini oraya layık görüyor musun? Yoksa ben yapamam ya, olmaz diye hakir mi görüp duanı iptal ediyorsun? Seni aradığımı düşün. Telefondan arıyorum, numarayı girdim. Tek bir tuş yanlış girsem sana ulaşamam. Çok e, dikkatli numaralara girmem lazım. İşte bu sistemde öyle. Kendinden emin olup kendini sevmek, ne istediğini bilmek, kimden istediğini bilmek. Gene ben arıyorum seni. Gerçekten arıyorum. Seni çok seviyorum. Sonra kapat tuşuna. Gördün mü bak açmadı, ben ona küstüm. İnsanlar diyor Allah duamı kabul etmedi. Tamam da sen isterken bilinç altında kendine inanmıyorsun. O telefonu kapatan adam gibi karşı taraf açmıyor değil. Sen kapıyı vuramıyorsun. İşte şunu bir çözsek dualarımız elbette kabul olacak. Ama ararken telefonu kapatan adamın hali gibi duamızı bilinçaltımızda ama inanmayarak, ama kendimize layık görmeyerek, ama şartlara takılarak iptal ediyoruz. Allah'ın olmayanı oldurduğunu unutuyoruz. Bir tık öteye gidelim. Yeni bir ülkeye gideceksin. Sana bir bavul veriyorlar. O bavulun içine bu kirli olan şeyleri doldurup o ülkeye gider misin? Yeni bir sayfa açtın. Onu tutup bu kirli şeylerle batırır mısın? Hayır. Olur mu öyle şey? Soru bu muydu ya? Ne kadar kolay, değil mi? Ama yeniden bir hayata başladığımızda artık sıfırdan başlayacağım Allah'ım. Geçmişteki bütün yaşam derslerini aldım. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk ve sevgiyle, şifayla yoluma devam edeceğim Allah'ım deriz. Yola başlarız. Sonra geçmişi düşünürüz. Ufacık bir şey olsa bize negatif gibi gözüken, ya zaten hep böyleydi, beni hep anlamıyorlardı, bana hep sataşıyorlardı, beni hiç anlayışla karşılamamışlardı. Tamam da o geçmişinin hepsi sana aynalık için geldi. Sen kendini sevmiyorsan hiç kimse seni sevmeyecek. Sen kendine haksızlık yapıyorsan evet, herkes sana haksızlık yapacak. Sen kendine merhametli ve şefkatli değilsen başkaları da sana merhamet ve şefkat göstermeyecek.
Çünkü sen kendine önce arkadaş olmayı ne yapamadın? Öğrenemedin. Dışarıda ne etken varsa hepsi bizim yansımamız. Bize düşen bunun farkına varıp yepyeni bir sayfa açtığımızda artık eskiden tamamen arınmak. Eskiye kin gütmeden, sataşmadan, kafaya takmadan onları bir soru olarak kabul edip yeni hayatımıza devam etmek. Bu şekilde huzur mümkün, mutluluk mümkün. Diğer türlü bakalım, etrafımızda mutlaka vardır. Yaşlı hala kayınvalidesini anlatıyor. O kadar yaşlanmış artık bazı şeyleri unutuyor. Hala gençken dedeler işte iş arkadaşları ona ne yapmış, falanca ona ne yapmış, akrabası ona ne yapmış, onu nasıl borçlandırmış, nasıl öyle yapmış onları anlatıyor. Tamam, ne yapman gerekiyor? Ehline borç vermen gerekiyor. Kayınvalidesi zulmetmiş. Tamam, ne yapman lazım? Gelinine zulüm etmemen lazım. Yaşam derslerini almadıkça sistem tekrar sana ders veriyor. Geçen hatırlarsınız Ayşecik öğretmene Kadir suresini verdi. Son iki ayeti tam kuvvetli değildi. Öğretmen ona ne demiş? Bilin bakalım ne demiş? Ayşe eve git, yarın tekrar ver. Geçemedi. Çünkü istediği gibi mahreçli vermedi, seri vermedi. İşte imtihan sistemi de böyle. Gerekli, gerekli doğru cevabı vermediğinde sistem sana gene aynı imtihanı gönderiyor. Ama yeniden bir hayata, o kirli tabağı kabul etmiyorum, pis bardağı kabul etmiyorum, kötü elbiseyi. Ben değerliyim, ben Allah'ın üflediği ruhum, kibre düşmeden, ben saf, güzel bir enerjiyim, Allah'ın varlığıyım şeklinde yöneldiğinde artık ne oluyor? Ayet-i kerime tecelli ediyor. Biz herkesin kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Çaban ne yönde? Güzellik yönünde. Değişmediğimiz müddetçe, kim değişmedi arkadaşlar? Bir dikkat etsek şeytan hiç değişmedi. Hep Adem Aleyhisselam'a kızdı, ona haksızlık yapıldığını iddia etti, cennetten atıldı, kin, kibir, nefret, şeytan değişmedi. Firavun değişmedi. Nemrut, Ebu Cehil, cehaletin babasıydı. Değişti mi? Değişmedi. Ama peygamberlerin hayatına bakın. Adem Aleyhisselam'ın ilk imtihanı cennetten uzaklaştırılmaktı. Sonrası evlatlarıydı. Eyüp Aleyhisselam hastalık, zenginlik, varlık, yokluk hepsini gördü. Yani sistem değişiyorsa, imtihanlar güncelleniyorsa, hayat akışın güncelleniyorsa, hayatına birçok insan gelip gidiyorsa sistem değişiyor. Demek ki ne oluyor? Sen ilerliyorsun. Ama hala geçmişine takılıp kalıyorsan ne oluyor? Kim geçmişine takılıp kalıyor? Kim değişmiyor? Demin saydık. O yüzden arınabilmek ne mutlu, toparlanabilmek, takılmamak. Eyüp Aleyhisselam gibi evlatların yanarak öldü, malın da yandı.
Allah vermişti, Allah aldı. O frekansa geçmek, her an şükretmek, olup biten her şeyin hayrına olduğunu, Allah Teala'nın zerre kadar zulmetmeyeceğini bilmek. Önümüze beş bin parçalı puzzle koysalar, ya bu mu pano olacak, mükemmel bir pano bu mu olacak deyip ümitsizliğe düşebiliriz. Halbuki o parçalar birleştiğinde muhteşem bir eser çıkıyor ortaya, değil mi? İşte hayatımızda öyle. Bilinçaltımızda gerçekten de Allah-u Teala bunu bana nasip edecek. Çünkü ben tertemiz kalbimle Rabbimden bunu istedim. Hadiseler ne kadar hoşuna gitmese de bazen ne olur? Hastalık olur. Bak gördün mü işte ben hayalime ulaşamadım. Hayır, ulaşacaksın ama Allah o yoldan, o yol kestirme olduğu için seni oradan götürecek. Ya olur mu, ben yurt dışına gidecektim, üniversite okuyacaktım, olmadı. Hayır, sen öyle güzel görüyordun. Allah sana burada öyle bir vazife verecek ki senin ulaşamayacağın. Yeter ki şuna geç. Dua ettim, oldu. Dua ettim, oldu. Dua ederken olduğunu bil. Ol der olur. Dua ediyorsun, istiyorsun. O olma frekansına geçiyor zaten. Ama sen enerjini o kadar düşürüyorsun ki bak yurt dışına gitti, gitmediğim için olmadı. Görüyor musun? Neyse, hayır, olacak Allah'ın izniyle. Senin istediğin cihetten değil, Allah'ın tecelli ettiği cihetten ve en hayırlı şekilde. Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un kovaladığını biliyoruz. Musa Aleyhisselam ilimdi. Her peygamberin bir makamı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl aşk peygamberi, Eyüp Aleyhisselam nasıl şifa peygamberi, Musa Aleyhisselam da ilim peygamberi. Şimdi sen ilim ehliysen evet, evet. Geçmişin seni kovalayabilir. Var gücünle kaç, ilminle kaç, öğrenerek kaç, araştırarak kaç. Önündeki deniz, kızıl deniz, gelecek kaygısı. Allah'ım ilmim var, sen bana yetersin. İşte geleceğin de önünde açılacak. Yeter ki geçmişinden arın. Çünkü Allah katında zaman mekan yok ya arkadaşlar. Sen hangi anı düşünüyorsan sistem onu orada kabul ediyor. Aynı olaylar hayatına geliyor. Ama Ya Rabbi şu an buradayım, senin huzurundayım ve ben çok mutluyum. Duamın da kabul olduğunu biliyorum. Mesela doktor, evet Allah'ım ben istedim, sen istettin, ben inanıyorum, oldu, olmuş gibi kabul ettim. Bu sefer o sebep perdeleri var ediliyor arkadaşlar. Şimdi nasıl o kirli eski geçmiş için buna örnek verdik. Gelecek kaygısına da şuna örnek veririz. Üzüm. O büyük üzümler, çekirdeksiz, en lezzetli. Sen onu tutup koruk halinde yersen ekşi değil acıdır. Erik, kırmızı eriği biliriz. Yeşil eriğe göre daha lezzetlidir. Ama sen onu olmamış halinde yersen o acıdır, çok acıdır. Biliriz çocukluktan erik ağaçlarından. İşte bir şey de olmadan önce kaygısına düşersek, stresine düşersek, onu ham halde, koruk halde yersek ona ulaştığımızda lezzeti kalmayacak. Ama biz ne geçmiş, ne gelecek kaygısı çekip anın tadını, şu tertemiz bize yeniden bahşedilen Bir günün, aldığımız nefesin, vücudumuzda bize hizmet için çalışan hücrelerin, organların farkına varır, şükür frekansına geçersek emin olun geçmişin yükünden de arınacağız. Allah Teala o sebep perdeleriyle oluk oluk hayatımıza bolluk, bereket, şifa ve mucizelerini gönderecek. Peygamberlerin hayatı bize örnektir. Öyleyse Musa Aleyhisselam'ın feraha çıkması bize örnek olsun. Öyleyse şeytan da hani kötü örnek olarak bak hala mutsuz. Evet, şeytan başkalarına kötülük yapıyor, saptırıyor ama en çok kim mutsuz? Şeytan mutsuz. Şeytanlaşmış insanlar. O yüzden geçmişin kaygısından arınalım. Bu sorular bize cevap olsun inşallah. Boş verelim, yaşandı bitti. Benim için yaşam dersi önemliydi. İlacı içiyorsun, kutusunu yemiyorsun değil mi? Kutusu lazım değil bize. Aynı öyle. Şifanı buldun, kalanı bırak bir kenara. Yapan zaten kendine yaptı. Zannetme ki senin hakkına girdi, bak o öyle kaldı. Vallahi sistem onu ona ödetecek. Karma borç. Kınadığını yaşayacak, suçunu yaşayacak, iftirasını, gıybetini mutlaka yaşayacak. Sen evet ben bunları yaşadım, Allah bana bunu öğretti. Tertemiz ben yeniden başlıyorum. Gelecek kaygısı da çekmiyorum. Çünkü ayet var. Beni yaratan yolumu gösterir. Ne kadar güzel. Seni yoktan yarattı. Seni yolsuz bırakır mı? Çaresiz bırakır mı? O zaman anımı şifayla, mutlulukla, huzurla, bereketle, tertemiz, kendimi severek, şefkat ve merhametle İnşallah yoluma devam edeceğim şeklinde hayatımızı cennete çevirebiliriz. Ya da Allah korusun sürekli bir panik, herkesle rekabet, intikam, hırsla mahvedebiliriz. Seçim bizim. Ya pis kirli şeyler ya da her gün tertemiz yeniden bir hayat, bir yaşam. Allah'a emanet olun.